Devran, su mu süt mü?
Su, su süt.
Su süt. Devran, meyve suyu mu süt mü?
Süt.
Ne?
Süt.
Peki Devran, süt mü çay mı?
Süt. Bu da senin bir semen.
Yapıyorsun, hallara dökersin oğlum. Ya şu yaramazlığı bırakır mısın? Lütfen su dökme. Onur. Bak halıları da ıslatacağım. Ya biri geçerse aşağıdan. Ya Onur, yapma şunu artık. Lütfen. Niye bunu
Parkta şeker mi yiyorsun? Hem de bisikletin üzerinde. Öyle bisiklet sürmeyeceksin değil mi? Bak bak, hem şeker yiyor hem bisiklet sürüyor. Boğazına kaçacak oğlum. Devran, şeker boğazına kaçacak.
Dondurma yer misin? Ama sana vermeyeceğim biliyorsun. Çünkü sen kahvaltını yapmadın. Hayatım bu senin.
Teşekkürler.
Bu var ya, bu da benim. Niye biliyor musun? Çünkü ben kahvaltımı yaptım, sen yapmadın. Kahvaltını bitir, dondurmayı kazan. Onur, gemiye binsene. Nasıl bindin Onur öyle? Nasıl bindin ya? <laughs> Şu gemiye bakın. Bak gemiye atlayacak bak. Şuna bak ya. Onur, düştün yavaş yavaş. Böf. Çok eğlencelidir mutlaka. Devran, keşke ben de binsem ya. Yavaş yavaş. Devran neye bindi şimdi arkadaşlar? Düşeceksin. Ve Devran geliyor arkadaşlar. Devran. Wow, yavaş. Sen niye bu şekilde çıktın? Çıplak ayaklarıyla çıkmışsın. Terliklerin kalmış burada. Onur hadi gidelim. Hadi anne gidiyor, biz de gidiyoruz. Hadi. Hadi gidelim. Hadi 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 hadi. Burada mı kaldın Onur? Açtın mı? Sen mi açtın kapıyı? Aferin sana. Koş parka koş. Abiye koş, abiye koş. Abi nerede? Onur o. Ne oluyor orada bakayım? Ne oluyor? Düzgün otur, düzgün otur. Kendini düzelt. Ne yapıyorsun? Babaanneyi pansuman mı yapıyorsun? <gasps> Ne oldu babaannenin koluna? Şişmiş mi? Aferin Onur sana, aferin. Sil sil iyice. Aa çocuklar, hamur mu oynuyorsunuz?
Evet.
Sizin ağzınızda ne var? Hamur mu yiyorsunuz siz?
Evet.
Hamur mu yiyorsunuz? Bakayım. Sen?
Şaka yaptım.
Oğlum beni korkuttunuz ya. Ben de hamur yiyorsunuz zannettim. Bu küçük mutfağını çok beğendim. Aa, bunun suyu da akıyor arkadaşlar. Bakın. Bulaşık mı yıkıyorsun sen Devran?
Evet.
Evet. Çok güzel. Meyvelerini de yıkayabilir. Tabaklarını da yıkayabilir. Ağlama. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Onur. Onur. Başkalarının bisikletine niye böyle yapıyorsun oğlum? Niye? Ver şunu bana. Yapma. Tamam mı? Yapmayacaksın. Duydun mu? Onur hazır mısın? Bak sana bir şey göstereceğim. Bu araba şimşek değil mi?
Evet.
Bu araba şimşek değil mi?
Evet.
Ama bak burada araba şimşek var. Araba şimşek, araba şimşeğin içinden çıktı.